Planör daha doğrusu yapmayı öğretiyoruz. Bunu, bunu yaparken özellikle bir e, tezgah hazırlamamız gerekiyor. Evet, sıraları zarar görmesin diye e, onun üzerine strafor dediğimiz düzgün bir şekilde koyduk.
Şey yapsak gerek yoksa
Dolayısıyla onun üzerine planımızı serdik ve plan üstüne de tutkallar aşağıda plana zarar vermesin diye e, ince e, saydam bir plastikle kapladık. Önce onu yineledik. Sonra da çok güzel oluyor, aferin.
Meydan kapsamamız.
Ee, sonra da çıtaları aşağıda planda görüldüğü gibi kestik, tam denk getirdik. Önce dikmeleri, daha yani dış dikme, dış çerçeveyi ve ondan sonra dikmeleri, dikmelerden sonra da çaprazları güzelce tutturduk. Yani tutkalımızı açtığımız zaman bir çırpıda hepsini köşelerine tutkallayıp yapıştırmış olacağız.
Ya zaten.